Ay hatırlamıyorum, onları nereye koymuştum. Gerçekten başım ağrıyor.
Bir şey mi arıyorsun? Ne istedin?
Baş ağrısı için ilaçları arıyordum. Nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Sabahtan beri başım ağrıyor.
Bana haber bile vermedin. Otur lütfen, onları bulacağım. Senin için çay yapayım mı?
Evet, çay yap canım. Ve Hümera, annenle konuştun mu?
Efendim? Aa, evet, annemle konuştum ama henüz babam ve Safir'le konuşamadım ben.
O zaman yani
Yani annem babam ve Safir'le konuştuktan sonra bana haber verecek.
tamam. O zaman annen ne dedi?
Annem için sorun yok ama Safir'in rızası da gerekli.
Annen evet demiş, kız kardeşin de öyle. Erkek kardeşin nasıl hayır diyebilir? Hümera, teklifin için tartışmaya ne zaman başlamıştık? Benim ve Ujala'nın rızasından sonra Sacit hayır bile diyemedi.
Evet, doğru söylüyorsun ama Safir başka bir mizaca sahip.
Aynı şekilde benim Sacit'im de çok şımarıktı. Ama bak, onu nasıl düzelttik. Senin lehine hayır bile diyemedi.
Evet, endişelenme. Senin için bir çay yapayım. Tamam.
Hümera bak dinle, ne yapman gerekiyorsa acele yap. Bu ilişkinin acilen olmasını istiyorum. Böylece ailenin ağzı kesilmiş olur. Herkes Ujala için endişeleniyor. Teklif ne zaman onaylanacak, nerede yapılacak, nasıl olacak gibi. Kendi kızları evlerinde oturuyor olsa bile Ujalam'la ilgili endişeleri. Çabuk konuş.
Tamam, konuşacağım.
Hadi çayı getir kızım.
Tamam.
<clears throat> Ne yapıyorsun?
Yemek yapmak için hazırlık.
Bıraksana. Ben aşağıda hazırlıyorum zaten. Bu yüzden sizlere göndereceğim.
Her şey yolunda mı? Hangi kutlama için bu hazırlıklar?
Bunu oğlun istedi. O yüzden sizleri de dahil etmem gerekiyor. Bu arada Safeer bir iş buldu. Hep birlikte yemek yiyeceğiz. Merak ediyorum. Safir'in evliliğiyle ilgili bir şey düşündünüz mü?
Safeer kabul etmiyor.
Kabul etmiyor mu? Onun için bir kız buldun mu?
Evet, buldum. Ujala, Humera'nın görümcesi. Ama şimdi Safeer aynı fikirde değil. Ne yazık ki istemiyor.
Evet, doğru. O çok iyi bilinen bir kız. Safeer neden aynı fikirde değil? Eskiden sevdiği kız başka bir yerde evlendi.
Ah, bu onun iradesi. Ne yapabiliriz ki? Onu ikna etmeye çalıştım.
Bu olacak mı? Hümera'nın kayınvalidesine herhangi bir sorun olmaz mı?
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Şimdi o yetişkin biri, onu bu kadar zorlayamam.
Eğer bana sorarsan Faret'le konuş ki o da Safir'le konuşsun. Ujala ile evlenirse iyi olacak. Enişte Sajit de karşı gelmez.
Evet, olabilir. Neyse, bunda iyi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Kesin Safeer şimdi çok sinirlenir.
Bırak ben yaparım.
Rakşi.
Merhaba Ujala. Nasılsın?
Ben iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim.
Rakşi, bir şeyler buldun mu?
Evet. Herkes hazır ama Safeer reddetti.
Safeer reddetti mi? Ama neden?
Aklı karışmış. Senin gibi bir kızla evlenmeyi reddediyor.
Öyle mi? Eski aşkı evlendi. Peki şimdi ona ne oldu? Bu çok garip.
Bu çocukların sorunu bu işte. Eski aşklarını bu kadar kolay unutamıyorlar.
Ve bu eski aşk
Sayesinde başkalarından intikam Ama endişelenme.
almaya devam ediyorlar. Ama nasıl Rakşi?
Beni dinle Ujala. Eğer ondan hoşlanıyorsan onu sev. Sonra
Farkına varmasını sağla. Onun fark etmesi için çok uğraştım. Çok denedim. Ama Safeer hiç etkilenmiyor.
Etkilenecek. Kesinlikle etkilenecek ama biraz deneyeceksin.
Her neyse, eski aşk
Etkileri o kadar çabuk kaybolmuyor. Tekrar tekrar denemelisin. Ve sonra Faret'le Safir'le konuşacak.
Safeer aynı fikirde olacak
ama biraz zaman alacak.
Rakşi, onu tanıyorum. Tamam. Ne yapmalıyım ben?
İşte çayın.
Çok teşekkür ederim, sağ olasın. Safeer daha gelmedi mi?
Hayır, saat 12.
Hı hı.
Kendine çok yükleniyor.
Tamam, Tanrı yardımcısı olsun.
Hümera geldi. Beni zora soktu ve gitti.
Ne diyor ki?
Safir'le konuştu. Safeer Ujala'nın önerisini reddetti.
Peki biz ne yapacağız?
Hiçbir şey anlamıyorum. Sen ne diyorsun?
Bence onlara 2 yıl daha bekleyip bekleyemeyeceklerini sor. O zaman bir şeyler yapılabilir.
Humera da aynı şeyi söylüyordu. Bu insanlar aynı fikirde olacaklar. Ama teklifin onaylanmasından sonra bunu hissediyorum. Evliliğe mutlaka vurgu yapacaklar. Ama Safeer açıkça reddettiğinde bunun mümkün olmadığını düşünüyorum. Rakşi de soruyordu, daha doğrusu bunu söylüyordu. Faret'ten Safir'le konuşmasını isteyecek.
Bu çok iyi bir şey. Onun kardeşi. İkna ederse bu iyi olur.
Hı. Aa, hatırladım, Rakşi kıyma ve pulağı göndermişti.
<laughs> Tamam, öyle görünüyor. Kayınvalide ve gelin ilişkileri düzeldi yani. Ha?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Benimle ilişkisini bozan odur.
<laughs> Ayrıca hiçbir fırsatın peşini de bırakmadı.
Sen de söylemekten kaçınmıyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.